Yılın En İyi Türk Halk Müziği Sanatçısı ödülünü almak üzere Özgür Akdemir'i sahneye davet ediyoruz.
Sanırım size ödülden önce bir türkü söylettirecekler, öyle bir hazırlık var.
Evet, öncelikle hepinize merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Çok özel bir hediye. Yılın en iyi Türk Halk Müziği Sanatçısı ödülünü almak benim için çok anlamlı. Çünkü hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki türküler bize tarihimizden çok önemli, bizi anlatan, kültürümüzü anlatan bana göre en büyük miraslardan bir tanesi. O yüzden beni bu ödüle layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. En büyük alkışı bugün burada olmamızı sağlayan sevgili Cengizhan Bey'e istiyorum lütfen. Bir alkışlayalım mı? Hadi bakalım, herkes alkışlasın lütfen. Evet. Bu ödülü de sevgili dostlar, aylardır müzik yapamayan, müzikten ekmek parası kazanan, evine ekmek götüren ama pandemiden dolayı götüremeyen müzik emekçilerine armağan ediyorum. Ben çok konuşmayayım da birkaç türkü söylemek istiyorum sizin müsaadenizle. Hem de gecemiz birazcık renklensin. Olur mu? Olur mu? Hadi bakalım. Kirpiğin kaşına da değdiği zaman, kirpiğin kaşına da değdiği zaman, bekletme sevdiğim de vur beni, beni. Bekletme sevdiğim de vur beni. Şafak sevdanın da söktüğü zaman, şafak sevdanın da söktüğü zaman, diyardan diyara da sür beni beni, diyardan diyara da sür beni beni. Saçların rüzgarda tel tel biçende, saçların rüzgarda tel tel biçende, dudağım dilinden de şerbet içende, dudağım dilinden de şerbet içende. Gönlümde duygularda ateş saçanda, gönlümde duygularda ateş saçanda, alevden gömleğe de sar beni beni, alevden gömleğe de sar beni beni. Teşekkür ederim, çok sağ ol. Şimdi Malatya'ya gelip de bir Malatya türküsü okumasak ayıp ederiz, değil mi? Öyle mi? Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden bacadan, dağlar harami açma yarami, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami açma yarami, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben.
Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem sen beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar harami, açma yarami, nasıl edem ben? Madem soysuz gönlün bende yoktu, neydem neydem yoktu. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar kış imiş, yolcu üşümüş, perişanım ben. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yarami, nasıl edem ben? Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ne güzel söylüyordunuz ya. Biz de arkada öyle biraz dinlenirken güzel güzel dinlemişiz, dalmışız.
Evet, az önce yapamadığımız canlı bağlantımızı